Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan vettekullah innallaha şedidul ikab. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ mâtel insanu inqata'a anhu ameluhu illa min thelâfetin İlla min sadakatin cariyetin ev ilmin yuntefa'u bihi ev veledin salihin yed'u leh. Sadaka Resulullah. Aziz müminler, muhterem kardeşlerim, hutbemiz İslam medeniyeti, İslam medeniyet tarihi, vakıf medeniyeti olduğu hakkındadır. Yüce dinimiz İslam'ın insanlığa hediye ettiği müesseselerden, kurumlardan biri de vakıf müessesesidir. Vakıf, sahip olduğumuz nimetleri sadece Allah'ın rızası için insanların ve bütün yaratılmışların faydasına sunmaktır. Vakıf, Rabbimizin bizlere emanet olarak verdiği nimetleri, imkanları cennet anahtarı yapabilmenin yollarından biridir. Vakıf, insanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır düsturu ile iyilik hareketi başlatmaktır. Vakıf, kesintisi olmayan bir sevap, hayır, hasenat, müjde ve mükafat çeşmesidir. Kıyamete kadar akar. Aziz ihvan-ı din, muhterem din kardeşlerim, vakıflar toplumları ayakta tutan kurumlardandır. Vakıflar birlik ve beraberliği pekiştirir. Paylaşma ve yardımlaşma, dayanışma gibi erdemleri, faziletli tutum ve davranışları kuvvetlendirir. Vakıflar güvenli ve huzurlu bir toplum inşa eder. Varlık alemindeki şefkat ve merhamet tohumlarını yeşertir. İlim ve irfanın, kültür ve sanatın gelişip yaygınlaşmasına imkan sunar vakıflar. Zengin ile fakir arasında hayır ve iyilik köprükleri, köprüleri kurar. Adaletin, hakkın, hakkaniyetin, insanca yaşamanın temin olunacağı bir medeniyetin yeryüzüne yayılmasına vesiledir vakıf medeniyeti.
Aziz Müslümanlar, İslam dininde vakıf her daim teşvik edilmiştir. Bu hayır kurumlarına öncü olmak, destek olmak Allah'ın indinde övülmüş ve sevilmiş salih amellerdendir. Bu hakikatin idrakinde olan aziz İslam ümmeti, aziz Müslüman ecdatlarımız camiler, medreseler, hastahaneler, aşevleri, kütüphaneler, kervansaraylar, köprüler, çeşmeler, çeşmeler inşa etmişler. Allah'ın kullarının istifadesine sunmuşlardır. Geçmişten günümüze kurulan vakıflar kimsesizlerin kimsesi olmuştur. Yetimlerin, öksüzlerin, yaşlıların sığınağı olmuştur. Bu vakıflar, dernekler ihtiyaç sahiplerine, derdi ve sıkıntısı olanlara umut olmuşlar. Evlenecek gençlere yuva kurmuşlar. Tarihimizde vakıf vakıf kültürü, vakıf medeniyeti, vakıf kurumu o kadar önemsenmiştir ki emin olun ecdadımız Göçmen Kuşlar Vakfı diye vakıf kurmuşlar. Kışın, kışın kardan dolayı, kışın kardan dolayı aç kalıp yollara gelip arabaların altında kalan kuşlar için bile yollara konmasınlar, dağlara, bayırlara buğday sepelim diye, buğday sepelim diye vakıf kurmuşlar. Müslümanlardan hayır toplamışlar. Bunu bu yönde kullanmışlar. Evet, İslam yaşandığında insanlık da, hayvanat da, haşerat da, mevcudat da, mahlukat da, bütün kullar rahata, rahmete, adalete erer kardeşlerim. Sevgili Müslümanlar, Resulullah'ımız sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Rica ediyorum, istirham ediyorum. Bu hadis-i şerifi iman kulağıyla dinleyelim. Efendimiz şöyle buyuruyor. İnsanoğlu vefat edip ebediyete, ahirete irtihal ettiğinde onun ona sevap yazılan sağ ve sol omuzunda sevapları yazan o melekler defteri kapatır, artık bir şey yazılmaz. Ancak şu üç kimse, onların defteri kapanmaz, onlara sevap yazmaya devam eder.
Bunlar ardında sadaka-i cariye, yani kalıcı hayırlı bir eser bırakan, işte cami gibi, Kur'an kursu, medrese, çeşme, yol, köprü, hastane, yetimhane, darül aceze gibi kurumlar bırakanlar. İki, ilmini okuduğu faydalı dini ve fenni ilimleri Allah'ın rızası için hayır hizmetine, Allah'ın kullarına yararlı olmaya, faydalı olmaya, o ilmi Allah'ın kullarına anlatan, öğreten, bu yolda kitap yazan, kitap alan, kitap dağıtan kullar. Diğer üçüncüsü ise kendisine hayır dualar edecek salih evlat bırakanlar. Onlar vefat etseler de amel defterlerine sevap yazılmaya de- devam eder, defterleri kapanmaz. Allah hepimizi o üç zümreye dahil olanlardan eylesin. Muhterem kardeşlerim, Allah Resulü bu hadis-i şerifinde gönülden bağlanan bir mümin olmamızı istiyor. Ecdadımız gönülden bağladığı için tarihte kurduğu vakıflar aracılığıyla yurt içinde, yurt dışında nice hayırlı hizmetlere vesile olmuşlardır. Vakıfların öncüsü, destekçisi olup ahirete irtihal eden bütün o hayırseverlere, o vakıf ehlini insanlara Allah'ın hudutsuz rahmeti olsun. Değerli müminler, ülkemizde de iyiliğin, hayrın, hakkın hizmetkarı olmak adına nice S T K'lar vardır. Kurum kuruluş, vakıf, dernekler vardır. Allah için hizmet etmektedirler. Onlardan biri de Diyanet Vakfı'dır. Bu vakıf kardeşlik sınır tanımaz şiarıyla yeryüzüne iyiliği hakim kılmak için Müslümanların yardımıyla yeryüzündeki dini, dili, ırkı ne olursa olsun ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatmaktadır. İnsanlığa İslam'ın şefkat ve merhamet elini uzatmaya çalışmaktadır. Kıymetli müminler, medeniyetimiz vakıf medeniyetidir. Peygamberimiz Efendimiz'den günümüze vakıflar hep var ola gelmiştir. Kimisi arsasını, kimisi bağını, bahçesini, kimisi evladını maddi manevi varlığından bir şeyleri Allah yolunda vakfetmiştir. Allah yolunda canı gönülden vermiştir. İşte bunlardan biri ashab-ı kiramdan Hazreti Ebu Dahdah'tır kardeşlerim. Bu mübarek sahabi bir gün duydu ki Allah bir ayet indirmiş. Ayette Rabbimiz buyurmuş ki Kim Allah'a güzel bir borç verirse karşılığını kat kat Allah'tan alacak. Mübarek sahabi ayeti duyar duymaz Ya Resulallah koşuyor Hazreti Peygamber'e, Allah borç mu istiyor? Bizim hayrımıza bizden borç mu istiyor? Evet buyurdu. Ya Resulallah falan yerde altı yüz tane içinde hurma bulunan Medine'nin en verimli bahçelerinden biri olan falan bahçeyi Allah'a verdim, Allah yoluna verdim. Ve koşuyor hanımına. Hanımı bahçededir. Hanım çık o bahçeden. Biz onu Allah'a borç olarak verdik. Karşılığında Allah'tan cennet ve cemalini almak üzere Allah için verdik. Bize ait değildir diyordu kardeşlerim. Bugün de Ebu Dahdahlar var ama sayısı çok az. Arttırmak lazım. Ebu Dahdahlar olmak lazım. Canından malından yapılan yapılacak, devam eden camiler, Kur'an kursları, medreseler, fakir fukara, garip kuraba, ihtiyaç muhtaç sahibi vakıflar, derneklere katkıda bulunarak İslam'ın ve imanın şefkat ve merhamet, hizmet ve ubudiyet, salih amel elini yeryüzüne yayarak İslam'ı yeryüzüne lafla değil, ideoloji savunur gibi değil, yaşayarak, canıyla, malıyla hizmet ederek ispat eden müminler olmamız lazımdır. Yüce Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyuruyor. Cenab-ı Hak müminlere sesleniyor. İyilik ve takvada, iyilik ve takvada yardımlaşın. Sakın ha günahta, haksızlıkta, haddi aşmakta yardımlaşmayın buyurmaktadır. Böylelikle en büyük iyilik mazluma, mağdura, muhtaca yardım etmek, Allah yolunda çalışmak, Allah yolunda çalışanlara yardımcı olmak, zalimlere karşı İslam'ı ve Müslümanları korumaktır. İslam'ı ve Müslümanları bozmaya çalışanlara karşı medreselere, ilim irfan yuvalarına sahip çıkarak İslam'ı ve Müslümanlığı ilmi ayakta tutmaya çaba göstermek lazımdır. Müslümanlar olarak bizler bugün dünyanın gözü önünde o insan hakları diyenler, o medeniyet diyenler, o demokrasi diyenler ama hepsi İslam ve iman düşmanı kafirlerin saldırıları, göz yummaları, işbirlikçiliğiyle ve onların ortakları ve işbirlikçileriyle Gazze'de ümmeti Muhammed'i, mazlumları, kadınları, çocukları katlediyorlar kardeşlerim.
Biz seyirci kalamayız. Canımızla, malımızla yardımcı olmak zorundayız. Dualarımız, münacatlarımız, ilticalarımız, kurum ve kuruluşlarımızı harekete geçirerek dini ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, bölgesi, ülkesi ne olursa olsun, bütün mazlumların, bilhassa din kardeşlerimizden olan mazlumların yanında olmamız elzemdir. Hutbemi Resulullah'ımızın şu hadis-i şerifle bitiriyorum. İnsanlar zalimin zulmünü görür de ona engel olmazsa Allah'ın onları genel bir azaba, umumi bir azap, afet, felaket, musibete, şerre, zarara, kötülüğe uğratması kaçınılmazdır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Allah muhafaza eylesin. Öyleyse Müslümanlar bak, zalim olmayacağız. Zulme ortak olmayacağız. Zalimin zulmüne dur diyenlerden olacağız. Elimizle, dilimizle, kalbimizle zulmün ve zalimin karşısında olacağız. Allah buna müyesser ve muvaffak etsin sizi, bizi, Müslümanım diyen her kulunu. Amin.